Aşkım ilk kez.
Ha Zeynep.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G'nin yeni bölümüne hoş geldiniz ve sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. <laughs> Evet, bir tane düşman gördük, anasını sikeceğiz onun şimdi. Mermi almayı unutmuşuz arkadaşlar. <laughs> Evet. Koşuyoruz arkadaşlar, hayatımız koşmakla geçiyor. Ananı. <laughs> Mermi sana mantık.
Dur, aa, dur, dur, dur. Kanka.
Sen, sen böyle böyle gel. Oğlum dökeceksin ama dökeceksin.
He.
Birazcık iç onu. Bir tanesini al. İkisini dökersin Bilal.
Ya iki olsun iki.
<laughs> Bir, iki, üç.
Evlere şenlik kızımız var, bizim de onunla gözümüz var.
Nasıl? Nasıl?
Evlere şenlik, kızınız var bizim de onda. Gözümüz var belki biraz da nazınız var, almaya geleceğiz vallahi.
Çok beğendim.
<laughs> Salak.
Müzik çok güzel olmuş. Ah, kahve de heyecanmış.
Diyorsun.
Tam alınacak karıyım ama.
Okay. <laughs> Salak. <laughs> Alacak karıyım da.
Vay be buralarım.
Çikolata olamaz. Bu nasıl çikolata? Erimemiş ki, yok olmuş bu.
Ne bileyim bro. İçinde tuzlu kremelli çikolata.
Kramelli. <laughs> Bilal peki bak, bu buz eriyince bardak taşar mı?
Ya taşması lazım değil mi arkadaşlar?
Oğlum nasıl taşsın bak mesela bu buz olmazsa...
Ben hiç onu düşünmüyorum.
Ha, onu Hayır, daha önce
Bunu daha önce konuştunuz mu?
Hayır.
konuşmadık. Dün Bilal böyle bir tezde bulundu da. Dedi için, içine buz koydum.
Dün nargile yaptım.
Buz eriyince suyu dedi.
Ha, salak. Bu ne anasını?
Işık nasıl?
Arkamda kafes var.
Kafes.
YouTube izliyor musun? Ha? En iyi YouTuber kim?
Ali Aktaş.
En yakışıklı YouTuber kim?
En yakışıklı YouTuber Enes Batur.
Ali Aktaş diyeceksin.
<laughs>
Çarpıldı. Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Öyle başlamam.
Merhaba ben Nergis.
<laughs> Merhaba ben Lale.
Soru geldi. Daha önce bu soruyu kamp ateşi yaktığımız yerde sormuştum.
Ay.
Duygusallara bağlayacak bir şey sormadım.
Duygusal değil ya.
Ha.
Absürt bir şey de olur.
Absürt bir şey. Sen buraya hiç hazırlıklı değilsin meleğim ama hayat acıtır. İspanyollar da acıtır. Şimdi buraya birileri gelecek böyle elinde silahlarla.
İlk kimi?
Evet, feda edersin.
Senden başlayalım, söyle.
Mehtap dedim ben.
Mehtap.
Vay be. Şu an yıkıldım arkadaşlar.
O zaman ben de Zehra derim.
Misilleme.
Hadi.
Oldu bile oldu hadi.
Hadi be, sanki alınacak kimse.
Boğdurdum. Kimse alınmayacak.
Kim oraya gitti?
Aman tanrım. Aman tanrım.
Elemem ben.
İnanamıyorum.
Sen değil.
Sende sıra.
Sen?
Tenur <laughs> cevap. Madem ben. Asla kinar değilim.
Ali'yi çekin Ali'yi.
Ben de tendür.
Tenur'a çevirin kamerayı. Sıra politik kızda.
Kendini
Olmuyorsun.
Ali'yi harca.
Ay.
Hadi teyze olmuş gibi olayım.
Öyle bir baktın.
Sevim o kadar güzelsin ki şu an.
Cumali de harcayamam.
Büşra yok burada. Sevim. Sen de oyunu bir türlü oynayamadın hadi.
Niye hayat memat meselesi?
Aa.
Tendürcü.
Saçma sapan sorularla devam ediyoruz. Sonsuza kadar tek bir yemek yiyeceksiniz. Ne yersiniz?
Kanat.
Ben yerim.
İşte.
İçli köfte.
Ben çok severim yemek.
Yaprak sarma.
Seçemem.
Sonsuza kadar sarımsaklı yoğurtlu makarna.
Allah seni kahretmesin vizyonsuz.
Hadi sorunun cevabını ver.
Ya.
Bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Ver. Onu da ver.
Ben bunu kullanamıyormuşum.
Dur.
<laughs> Seversin.
Ha.
Tikim boşa gitti, hep ağzını yüzünü kapattı karı ya.
Ama on beş santim diyorsun, çok yakından sıkıyorsun.
Bu on beş santim bebeğim, hiçbir yere şey yok.
on beş saniye.
Aşkım bu zaten biliyorsun. Standart üstü.
Çok, ay çok yakından sıkın.
Bunun ortalaması on üç santim.
Kork. Çok korkutun.
Türkiye'de bu daha küçük.
Sus ya.
Türkiye biliyorsun şu.
Ya şu bir şey olmaz.
Ha, buraya kadar olan hiçbir kısımda sorun yok mu?
Yok çünkü belki Neco ile barışırım,
Tamam.
Neco kırk beş dakikaymış.
belki barışmam.
İyi.
Belki başkasıyla evleneceğim ve kocam bu videoyu izleyip bana kocamın on santim çıktığını düşünseniz de buradan sonra boşanırmışım.
Abi. Ece mece yok.
Ve böyle ona şey dermişim.
Çok bak alıyorsun bak.
Hayatımda gördüğüm en büyük sen.
Şey, acı bir kez.
Aşkım ilk kez yapıyorum.
İlkim.
Aşkım ilk kez.
Salak. Bak içeri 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 yalan.
Necoları kesme. Yo Necoları kesme. İzlesin puşt.
Ha?
Oo, dur zoomlayayım seni. Bekle. Bir, iki, üç.
İşine son verdim. Yallah Arabistan'a. Ankara'ya da sokmuyorum ulan seni.
Muş'a gideceksin ha, Muş Muş.
Hasret kal. Sakarya'ya git. Yobaz. Pardon Ali. Gören de orası sanacak ama. <laughs> Gösterip elletmiyorum aşk olan.
Yanlış anlamayın.
Instagram'ım Zekin Mavisi. Bebeğim ben onu sevmiyorum. Onlar biraz ince. <laughs> Ben bunu seviyorum. Göte giren şemsiye açıyorum. Bak bu ideal. Net ideal. Ben çok tecrübe edemedim de daha önce hiç sevişmediğim için. Tam böyle patlatmalık anlamında ideal. Arkadaşlar ben artı on sekiz muhabbetten ibaret değilim biliyorsunuz.
Tamam, başka şeyler anlat.
İspanyolca bildiğimden başlayayım mı? Lo siento.
Başla bakalım. O, o bir... Hayır hayır. O gramer bilgisini anlat.
Gramer bilgisi.
Soruyla ilgili olan.
İspanyolca'da e, soru cümlesi yok arkadaşlar. Kürt gibi konuşuyorlar. Biliyorsun. Biliyorsun.
Hiç soru yok bu arada.
Bunlar Gerçekten Kürt gibi yani.
Tonlamayla soru soru soruyorlar. Kürt demeyelim de.
Kürt demeyelim de <laughs> ülkemizin biraz daha... Ay Kürtler beni linçler buraları da. Özür dilerim hevaller.
Sen harcanacaksın burada. <laughs>
Vallahi sikersiniz. Yollarda bir...
Ben nereye keseyim nereye kesmeyeyim bilmiyorum.
Komple gitti video.
Vallahi billahi.
Mesela buralar...
Bunlar falan var ya.
Ona en güzeli.
Merhaba. Bugün arkadaşlarıma special bir şey hazırlayacağım.
Niye gelesin ki zaten? Ben de çok isterim, çok sevdim.
Bak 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 hareketlere bak.
Batıracak gibi oraları ya.
Döktü masaya.
Aa, döktü valla.
Tam sen bildiğin gibi dök.
Çocuk eller gibi. Sadece bardakları da tamam.
Muavin gibi
Teşekkür ederim.
Ben yarım istiyorum.
Yarım mı?
Evet. Çok az. Hayır hayır daha az. Muavin gibi yapmıyor mu? Kim istiyor?
Daha daha fazla var.
Bu Afgan demiş bu bana. Söyle bakalım olaya.
Ay, şey, Ali.
Gel buzlu mu benimki?
Benimki special yapacağım.
Tamam.
Hemen bak bunu açabilir.
Değil bu arada.
Her yer silinebilir.
Söyle abi bir şey soracağım sana.
Bıktım artık senin ağlamalarına.
Baksana Zeynep kamerayla barışık değil de en son ama tek seferde alışmış.
Nasıl barışık değilim?
Kampta.
Ben nazar değsin istemiyorum. Hadi. Tamam neyse. Videonun kalitesi bozulur zaten.
Sanki annesi gibi davranıyor. Tamam neyse.
İsterken de çekme oğlum.
Bir çek bakayım Afgan.
Ne diyordu?
Hadi Afgan.
Bayağı yakın alıyormuş gerçekten. Sadece ağzını çekiyor beni.
Ali, Ali bayağı Afgan.
Olmasının imkanı yok.
Ali gerçekten böyle çekersen <laughs> dayak yersin ha.
Garson Bey biz bunu değiştirebilir misiniz?
Tepkileri yoktur. Garson.
Ödemeyeceğim.
Sen ona garson dedin diye sinirlenmiş olabilir ama.
Afgan pop.
Barmen o.
Ha, barmen Bey pardon özür dilerim.
Sen ne yapıyorsun orada?
Düşünsene kanka Daha kız bizi tanımıyor.
Dedim ki ilişki ilişki daha sıcak, Ali daha soğuk.
Bak daha hiç şöyle oturmamışız. Kız bunun yüzünden bize hep önyargılı davrandı, tamam mı?
Davranmadı oğlum, davranmadı. Sadece dedi ki Git ya.
Davrandı da sen hissetmedin onu. Şerefsiz bu. Kim şerefsiz biliyor musun?
Ali dedim.
Açma bak dönme.
Ali dedim kuş dedim, duygu teki dedim.
Şerefsiz bu işte.
Nereye gitti zaten yakın ama.
Sonra işte Ali dedim hemen İrlanda'ya gittiği gibi bırakacak dedim.
Gözlere baksana bak.
O sevmiyor zaten dedim.
Harbi bunları söyledim.
Kızı oyalıyor dedim.
Yemin et bunları söyledim.
Gittiğinde uçakta mı ayrılır yoksa uçakta inince mi ayrılır dedim.
Ben kendimi okşarken kaydalıyorsun.
Melih, Bilal hakkında ne düşünüyorsun? Hadi Bilal'in üç sene sonrasını anlat.
Sürekli de hala kız avlayan bir barista.
Ve de üç sene sonra ne yapıyor?
Ve de üç sene sonra Hollanda'da fazla uyuşturucan gidiyor.
Salak mısın? Gece gece ne biçim konuşuyor.
Sence Melih üç sene sonra ne yapıyor?
üç sene sonra hayali olan Amerika'da hamburgercilik.
Wow.
Ben de var ya, harbi olabilirsin.
Melih şu an acayip mutlu olmuş olabilir.
Hamburgerci olunca mı?
üç sene sonra Amerika'da olsam var ya.
Hamburgerci olacağı için değil ama. Amerika'da hamburgerci olacağı için.
Ramazan yeni fotoğraf atmış Amerika'da bana.
Ne yapmış?
Ne yapmış?
New York'a karşı. Bu da benim gökdelen diye. Empire State'in
Bu da benim Eyfel.
Özgürlük Kulesi.
Özgürlük Kulesi ne ama?
Özgürlük Kulesi.
Biri oğlum Eyfel der, biri Özgürlük Kulesi der.
Peki Bilal, ben üç sene sonra ne yapıyorum sence?
Kanka sen inşallah güzel bir YouTuber olacaksın kardeşim. Ama yazılım mazılım sen patlayacaksın ya kanka. Ben öyle düşünüyorum.
Polonya'da bir yazılımcı olduğunu düşünsene.
İşte ben Ha, YouTube kanalına gene sihirli açtı ha.
Mükemmel olur.
Sana şey koyacağım. Anlatayım mı?
Ne anlat anlat.
Ne anlatayım?
Ne istiyorsan.
Anlatayım mı diyor sonra ne anlatayım diyor.
Seni seviyor çünkü.
Heyecanlanıyor ya. Hadi hadi. Peki.
O kızın da hiç burnu güzel olmamış bu arada. Ben bana nasıl heves
Daha yeni çıktı. Daha burnu şişti o.
Az diyenin burnuna bak.
Benim arkadaşım ameliyat oldu da.
Ben de bir hevesle buluştum ki doktor bulduk. Adam hiç yapan burnun kızım deliği yok.
Hayır kızım daha iyi.
Salak ama daha yeni
Tamponu çıkalı iki gün oldu.
İnecek daha o şişlikleri şişlikleri.
O sargısı da çıksın daha iyi olur.
Ne bileyim ya.
Ya o şişliğin inmesi en az altı ay zaten. İlk bir iki ayda büyük şişlik iniyor.
altı ay ne ya? altı ay bekleyemem.
Canım. Oturması bir yılı buluyormuş.
Harbi mi?
Ben burnumun yapısını üç ay sonra fark ettim. Baktım adam yapamamış. <laughs> Şişlik gidince kemikler çıktı.
Senin bu burnun yapılı mı?
Ya siktir yeter, hep aynı dalga geçme. Aynen kanka. Türkiye'deki bütün doktorlar gelse yapamaz aynen. İki ameliyat anca gider benim burnuma.
Burnumu unutmayın.
Sen o kızla mı buluştun? Ne anlamadım.
Ya dün bir yerlere gittik işte. Kızın da burnu hiç iyi değildi. <laughs> Ben de bir hevesle dedim ki aa dedim kızla muhabbet ederim dedim ya burun nasıl ameliyat oldu vesaire. Abi burnuna baktım. Çok güzel dedim de kıza. Öyle ama.
Kanka şiş şu anda oturmadı.
Kanka hani daha bak tamponu çıkalı bir gün olmuştu.
Oldu ameliyat olalı kız ya.
Düşün tamponu almış
Sonucu görek de ona göre doktora gidelim.
Ben sana doktor öneririm.
Kanka seninkine her türlü kim ne dokunursa güzel olur yani. Bu halinden her türlü güzel olur.
Düşebilir ama iyice.
Kanka bu düşük zaten. Ne düşecek?
Öne doğru bir de.
Şehir dışında
Oğlum zaten düşük. Hayır bu.
İki kere direksiyona girdi bu.
Bak Sakar virajı bir, bu iki.
İki kere direksiyona kafa attı bu.
Daha kötü derken daha kötü yani ağzına inecek daha ne
Yani daha ne olsun? Şuna bak böyle burun ya.
Ben de öyle
Daha kötü o anlamda daha kötü oldu.
Ben de öyle yaptırdım. Bana dediler ki neden bilmediğin...
Daha- Daha kötü değil Zeynep seninki.
Hayır, neden bilmediğin doktora yaptırdın dediler. Ben dedim ki daha kötüsünü yapamaz zaten.
Ya yok, yok.
Yapamadı da, anladın mı? <laughs> Daha kötüsü olmadı.
Ya, nasıl bileceksin ki doktoru?
Hayır, doktoru araştırman gerekiyor, kimlere yapmış, ne- ne- nasıl yapmış falan.
Tabii ben de o yüzden diyorum ya. Yani kıza bir göreyim de dedim.
Ben sana doktor öneririm.